Bugün kıyafet tasarlama güncellemesiyle yaptığım kıyafetlerin part ikisini çekiyorum. Yeni yeni kıyafetler daha yaptım ve dedim ki bunları da paylaşayım. O yüzden bunları hemen deneyelim. Bu ve bence bu kıyafet çok tatlı oldu. O yüzden bunu deneyelim. Ay çok tatlı arkadaşlar, bu kıyafet bence gerçekten çok çok tatlış. Yani bakar mısınız, ben bayıldım. Bence güzel oldu. Çok güzel bir kıyafet deniyoruz işte. Arkadaşlar bence bu da çok güzel bu arada. Ondan sonra arkadaşlar şu. Ay arkadaşlar bu bu arada olmadı bu kıza arkadaşlar ya, karakterime olmadı. Bu çok çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Hey, çok yakıştı bu kıza. Yani karakterime. Bu, bu da var. Bu da güzel ama ne bileyim arkadaşlar, bu da birazcık şey durdu. Ama yazlık için güzel yani. Sonra bu var arkadaşlar. Bu çok yakıştı. Bakar mısınız? Çok tatlı bu da. Şimdi ve son olarak bu. Ve benim favorim olan bu ki benim favorim kesinlikle bu. Çok tatlı bu da. İşte böyle arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir bütün tasarladığım.